Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Ses deneme, ses kontrol bir iki üç. Şimdi telefonu, tableti kameraya monitör olarak kullanmakla ilgili çok fazla soru geldi. Ben aslında bu videoyu çekmeyi unutmuştum. Instagram'dan bir arkadaş yazınca dedim ki aa bari şu videoyu çekeyim, aradan çıksın. Çünkü bu hafta gerçekten inanılmaz bir çekim maratonuna başlıyorum. Bir haftalık süreçte çok fena çekimler var. Zaten Instagram'dan beni takip edenler yakından görecekler çekimlerin hangi çekimler olduğunu ve Türkiye'nin gerçekten en büyük şirketleri. Çok heyecanlı ve çok gergin. Beni biraz geriyor. O yüzden bu videoda biraz heyecanlı, gergin olursam kusuruma bakmayın. Çünkü böyle çok büyük çekimler öncesinde biraz tedirgin olabiliyorum. Biraz heyecanım artabiliyor. Şimdi tabletimizi aldık. Bence Android bir tablet olmasına özen gösterin. Çünkü iOS tabletler hem bildiğiniz gibi kare on altıya dokuz değil. Yani boşu boşuna şöyle bir ekranda daha küçük bir görüntü göreceksiniz. Belki muhtemelen gördüğünüz görüntünün boyutu kameradaki kadar ya da telefondaki kadar olacak. O yüzden on altıya dokuz bir tablet almanıza önem var. Ben Huawei'deki arkadaşlarla konuştum. Huawei'de de aynı uygulamalar olduğunu söylüyorlar ki uygulamalarımız özellikle şu. Bak, bir tanesi U S B Camera Pro. Bence bu uygulamayı kesinlikle kullanın. Çünkü bu uygulamada yani arayüzü çok temiz, çok sade, çok pratik diğer uygulamaya göre. Diğeri ise Monitor Plus. Ben Monitor Plus'ı bu yeni tablete indirmemişim. Bu tabletin yeni olmasının sebebi de şu. Ben daha önce bilenler vardır, S dokuz Ultra kullanıyordum. Çok büyüktü ve çok büyük olduğu için de birçok telefon tutmacıyla uyumlu değildi. Onu verdim, S dokuz aldım. Yani S dokuz çok daha düşük boyuta sahip. Aynı işlemci, aynı ekran. Birçok özelliği aynı. O yüzden ben de dedim ki en iyisi S dokuzla takılayım bir süre. Fakat şimdi Monitor Plus'ta da şöyle bir şey var. Söylentiye göre ki ben de Sony kamera olmadığı için deneyimini yapamıyorum. Kablosuz olarak çok sağlıklı bir şekilde Sony kameralarla çalışabiliyormuş. Ekran olarak kullanabiliyormuşsunuz. Dediğim gibi ben kullanmadım. Herhangi bir fikrim yok. Sürekli böyle obje tutmam gerektiği için de, tableti tutmam gerektiği için de yüz göz takibini kapattım. Netlik ortada. Eğer böyle yana falan kaçarsam muhtemelen beni bırakıp arkaya gidebilir. O da aklınızda olsun. Monitor Plus'ı açtık. Monitor Plus'ı açtıktan sonra bu örnekleri X S yirmi kameramla göstereceğim. Çünkü X S yirmi kameramla ilgili de çok fazla soru geliyor. Sorular da şu: hangi H D M I kablosunu alacağız? Arkadaşlar bunda gördüğünüz gibi bakın micro H D M I var ve micro H D M I varsa yani micro H D M I kablosu alınır. Bu kadar. Bunda aslında çok da ekstrem bir durum, farklı bir durum söz konusu değil. İşte bu da görmüş olduğunuz micro H D M I kablosu. Tabii bu kabloyu kısa olarak tercih etmek isteyenler de çok. Ekran olarak kullanmak istediğimiz için daha küçüğünü aradık fakat bulamadık diyenler de vardı. Ama yani bilemiyorum, ben de zaten bu minik H D M I, micro H D M I'ler çok kırıldığı için çok tercih etmiyorum. Çok fazla kullandığım söylenemez. Ama yani bulunması açısından zaten micro H D M I'ler zor. Uzununu bulduysan bir tane al, çantada dursun, zaten kablo her zaman lazım olur. Ya da micro H D M I'nin adaptörünü alırsın. Şimdi bu micro H D M I'yi kameramıza Taktıktan sonra kamera zaten açık. Ya bir de asıl Instagram'da gelen soruların çoğunluğu şu yöndeydi. Gecikme süresi ne kadar? Ya arkadaş, çekim yapan, bak gerçekten sahada olan bir insan, çekim yapan bir insan bu gecikmeyi fark etmez. Çoğu kişi çekim yapılan yerin elli metre ilerisinde duruyor. Gerçek sahayı bile görmeden altı yüz milimle çekim yapıyorsun, beş yüz milimle çekim yapıyorsun. Daha farklı set ortamlarında çoğu kişi sahada bile değil. Yani senin burada görüntüyü büyük olarak görmen çok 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 daha büyük bir avantaj. Ben onu şey olarak algılıyorum. Çekim tecrübesi, bak gerçekten burada dalga geçmek için söylemiyorum. Ciddi samimiyetimle söylüyorum. Çünkü ben bu tablet ekran yapma videosunu bir buçuk iki sene önce paylaşmışım. Yani iki senedir ben aktif olarak bunu kullanıyorum. Ya bu değilse de S dokuzu kullanıyorum, Ultra'yı kullanıyorum ya da neyse. Ama gecikme en ufak bir sorun benim için yaratmadı. O da gecikme de sıfır nokta iki saniye, sıfır nokta üç saniye, hatta ölçmüştüm önceki videoda. Yani gerçekten çok fazla çekim tecrübesi, prodüksiyon işi olan insan oradaki iki saniye bile kabul ediliyor yani. Hatta Swift görüntü aktarıcı, profesyonel görüntü aktarıcıların süresi bile o kadardı. Şimdi görmüş olduğunuz şu cold show, hot show unutuyorum. Şu hot show'ydu galiba, şu cold show'ydu ya da tam tersi de olabilir. Bunu kameranın flash yerine takıyoruz. Bende cage var, ben cage yerine takacağım. Ondan sonra görmüş olduğunuz şu adaptörün üstüne de adaptörü, diğer soldaki adaptörü, tablet, telefon tutmacını takıyoruz. Bu adaptör de benim en sevdiğim adaptörlerden bir tanesi. Çünkü hem U S B hem de Type-C şekline dönüşebiliyor. Gerçekten çok pratik, her yerde kullanabiliyorsun. Ben bundan dört tane alıp turnuva çekimi yapmıştım. dört kamera bağlayarak, bilgisayara live olarak dört kamera bağlayarak turnuva çekimi yapmıştım. Burada da H D M I portu var aynı adaptörümüzün. Bu şekilde. Yani kameradan gelen H D M I kablosunu takıyoruz. Ondan sonra bu capture card'ımızı Type-C ya da U S B üzerinden bilgisayara ya da tablete bağlayabiliyoruz. Zaten bunu bağladıktan sonra diyor ki capture card takıldı, hangisini açayım? U S B Capture üç sıfır olarak gördü zaten. Enter diyorum ve izinleri yeni verdik. Artık gördüğünüz gibi görüntü ekranda da mevcut. Ya bu Monitor Plus uygulamasının satın alması üç yüz kırk dört lira. Aslında çok da bir para değil. Bir kahve, iki kahve parası. Hadi üç kahve parası olsun. Çok da bir şey değil. Ben almıştım bunu ama şu an Purchase restore edilmiyor. Eğer satın alırsanız Monitor Plus uygulaması sizin için daha uygun. Profesyonel çözümler için daha uygun. Çünkü Monitor Plus uygulamasını kullanarak dilediğiniz gibi zebra sekmesini açıp patlayan yerleri ya da false color'ı açıp renkleri ya da istediğiniz gibi aspect ratio Çekim yapmak istediğiniz kadrajı belirleyebiliyorsunuz. Ve ekstradan yine netlik için kırmızı halkamız, histogramımız ve renk histogramımız, Lumetri histogramımız ve ekstradan herkesin en beğendiği özelliklerden bir tanesi olarak L U T seçeneğimiz mevcut. Ve L U T seçeneğinde şöyle de bir avantajımız var. Eğer bu L U T'ları kullanmak istemiyorsak kendi L U T'umuzu indirip ya da bilgisayardan aktarıp kullanabiliyoruz. Ben mesela linkini her zaman verdiğim en beğendiğim L U T'ları direkt olarak yükledim. Yükledikten sonra gördüğünüz gibi bakın ne kadar değişti. Tabii ki bu L U T'ları çekim yaparken görmek, ön izlemede görmek çok daha avantaj sağlıyor. Çünkü yanlış pozlamanın, yanlış renk yapmanın da önüne bir nevi geçmiş oluyor. Daha kolay bir şekilde pozlama yapmanızı sağlayan bir özellik. Çok havalı bir ekran değil mi? Mesela ben geçen çekimde bu ekranı arkadaşın önüne bıraktım. Dedim ki al dedim, hani bunu kullanarak çekimini yapabilirsin. İstediğin gibi kadrajını kontrol et, sağa sola bak. Ben o çekimde sırf ikinci ya da üçüncü kamera olarak gitmiştim. Hani asıl iş benim değildi fakat ana kameranın önüne de, tripodda sabit olan kameranın önüne de bu ekranı bıraktım. Dedim hani bu sende dursun. Ya dedi, tam dedi insan yönetmen hissiyatı veren bir monitör dedi. Gerçekten hani çok etkili oldu. Hem kullanım kolay hem de böyle bir ekran kullanarak çekim yapmak insanı da motive ediyor dedi. Gerçekten böyle büyük ekranı kullandıktan sonra insanın küçük bir ekrana bakası gelmiyor. Ve yine dediğim gibi buradan da ayrı bir çekim yapabiliyorsunuz. Fakat bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Ve yine zaten L U T sekmesinden de anlayacağınız gibi Monitor Plus uygulaması diğer uygulamalara nazaran çok daha yüksek renk doğruluğu sağlayan ve çok daha yüksek rengi gösteren bir uygulamamız. Fakat şimdi bir de diğerine bakalım. U S B Camera Pro uygulamamız gayet sıradan standart bir uygulama. Üzerinde herhangi bir şey yok. Sadece Adjustment Layer var. Onun haricinde bakalım L U T atma var mıymış? Yok. Sadece renk, yani ekranı gör yeter tarzında bir uygulama. Aslında bu hani daha çok anladığım kadarıyla güvenlik kamerası ya da o tarz şeyler bağlamak için yapılmış bir uygulama. Zaten üzerinde motion detection kısmı da var. Hani o sayede de kadrajda hareket algılandığında kayıta gir gibi bir seçenek de yapabiliyorsun. Ama bak bu uygulamayı kullanarak da canlı yayın yapabilirsin. Yani diğerine nazaran canlı yayın yapacaksan, bir tane tablet ve kamerayla canlı yayın yapayım diyorsan bu uygulamayı kullanman senin için çok daha mantıklı olacaktır. Bak şu tablet ağırlığı kadar, evet bunda gecikme yok. Bu gerçek bir harici ekran. Ama bunun yanına bir gün çekim yapmak için, bak o tabletin çekimini yapmak için şöyle bir pil takman gerekiyor ki bu pil zaten o tabletin iki katı ağırlığa sahip ve bu pilden üç tane falan taşıman gerekiyor ki bir günlük bir çekimi hallet, kurtar. Çok zor iş, çok zor.
Ya tabii harici ekranların da kendince bir çözümü, güzelliği yok mu diye düşünüyorum. Bilmiyorum, ben bulamadım. L U T'la izleme desem var. Wavefront falan filan desen işte ay, yıllık üç yüz lirayı veriyorsun. Hatta tek seferlik satın alma var sanırım. Hatta ne kadar ilginizi çeker bilmiyorum. H D M I çıkışı ayarlarına geldikten sonra H D M I çıkış bilgisi gösteri eğer açarsanız sıfır gecikmeyle çekim yaparsınız. Sıfır gecikme olmasının sebebi ne demek? Bak şimdi. Görüyor musun? Artık gecikmemiz sıfır. Çünkü bu sayede bunu yapmamızın sebebi H D M I'den ekrandaki görüntüyü direkt yansıtmasını, bilgileri falan silmemesini istiyoruz. O yüzden bu şekilde yaptığımızda, çalıştığımız zaman hiçbir gecikmeye, aksamaya uğramadan ve aynı zamanda ekran kaydı da alabilirsiniz. Eğer kamera inceliyorsanız ya da birine bir şey gösterecekseniz bu ço-, tekniği kullanarak ekran kaydını alabilirsin. Netlik kaçıyor mu, kaçmıyor mu, bir şeyler mi anlatmak istiyorsun? Kameranın ekranını mı göstermek istiyorsun? Değerleri mi göstermek istiyorsun? Lens tanıtımı, lens incelemesi mi yapıyorsun? Eğer tabii ki kafanıza takılan herhangi bir şey olursa, soru olursa yorumlarda benimle paylaşırsanız cevaplamaktan asla çekinmem. Ha, bunu aynı zamanda tabletinizi şarja da takabilirsiniz. Şöyle ki, eğer üzerinde güç girişi olan bir çoklayıcı kullanırsanız önce çoklayıcıyı taktıktan sonra, bak çoklayıcıyı takıyorum, tamam mı? U S B çoklayıcı taktım. Okey. Burada kart okuyucumuz var. Artık tabletimizin üç tane U S B portu ve bir tane de P D çıkışı var. U S B noktasına da tableti bağladım. Yani P D noktasına da powerbank bağladıktan sonra artık tabletimiz hem şarj oluyor hem de harici bir monitör olarak kullanabiliyoruz. Tabii ki bu şekilde kullanmak ne kadar mantıklı, ne kadar sağlıklı. Hem ekran hem powerbank'i bağlamak çok ağırlık katabilir, evet, ama powerbank çantanızda da durabilir. Böyle de bir avantajı var. Yani üç metre, beş metre bende Type-C kablolar var. Bu kablolarla kullandığınızda rahat bir şekilde kullanabileceğinizi düşünüyorum ki bak, yani böyle bir kullanım senaryosu da mevcut. İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.